Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika, yine bozuldu. Ee, deniz kabuğundan aldığım takılarımı göstereceğim. Takı dediğimiz toka. Bizim kedimiz bütün tokaları alıyor arkadaşlar. Yiyor. Artık tokam kalmadı. Ben de bir sürü deniz kabuğundan gidip tokalar aldım. Hadi gelin bakalım. Şuraya dökeceğim. Siz görmeyin. Bu arada dövme yaptım. Nasıl olmuş? Bunu da deniz kabuğundan aldım. Birincisi bu. Zaten unicorn'u kesmiştim. Çıkmasın. İkincisi bu. Bunu da çok sevdim. Şu köpek herhalde. Kar falan öyle güneş. Neyse. Miku e, şu beyaz tüylü olan kedimiz kemirdiği için bir de şöyle normal siyah toka aldım arkadaşlar. Bu çok güzel. Bunu en son göstereyim ya. Şu var. Çok bayıldım buna da. Sonra buna özellikle bayıldım. Esniyor bir de. Göstereceğim bir dakika. Şöyle böyle kalp, ay kalp diyorum. Kristal ve çilek var. Şöyle. Şöyle bayağı açıyorum. Bayıldım orada. Bu serime. Aynen. Ve en güzeline geldik. Ca. Çok güzel değil mi ya? Parlıyor şöyle. Gördüğünüz gibi deniz kabuğu. Şöyle. Tamam, bakıyorum. Güzel. Bunları e, yarın yine gideceğim arkadaşlar. Yarın gittiğimde de birazcık daha alışveriş yapacağım ve size de göstereceğim. Ama tabii ki Toyshop'a gitmeyeceğim arkadaşlar. Niye diye sorarsanız daha bugün havuz seti aldım arkadaşlar. O da benim paramdı. Annem bir tane onluk ekledi. Bunu güzeldi. Toyshop'taki. Toyshop'a gidip istediğinizi almak istiyorsanız gerçekten Toyshop'a gidin. Çünkü Toyshop dünyanın oyuncakçısı. Armağan'dan da alabilirsiniz tabi. Kameram biraz şöyle bütün eşyaları ben deniz kabuğundan aldım. Bir dakika, şu çıkmış. Bu çıkmış.
Bu arada buradan bana çok selamlar gönderiyorum. Ee, yılbaşı geçse de söylemek istiyorum. Söyleyemedim. Mutlu yıllar Damla abla. Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.